Devletin başını, devletin reisini, devletin başkanını, devleti itibarsızlaştırmak için aslında İsrail'in lehine, İsrail'in lehine olacak konuşmalar yapıyorsunuz denilerek bir gece yarısı kapınız vurulabilir. Eli silahlı insanlar uykudan sizi uyandırabilirler. Polisler, güvenlik güçleri elinize kelepçe vurabilirler, bizi tutuklayabilirler. Ama sevgili izleyiciler, eğer sorun bahisse, yasa dışı bahisse sevgili izleyicilerimiz, bu yasa dışı bahisle ilgili olarak kapınız tık tık vurulur, giyinmeniz beklenir. Hatta yürüyemediğiniz için de iki tane polis koluna girersiniz. Polisleri mi Serdar Ortaç gözaltına almıştır? Polisler mi Serdar Ortaç'ı gözaltına almıştır belli değildir. Ahmet Özer'i yarı çıplak yatağından kaldırıp kelepçe vurup götürürsünüz. Belediye başkanlığı binasındaki odasını sabahın beş buçuğunda kapısını kırarak girersiniz. Avukatlarını da beklemezsiniz. Bir devlet dairesidir orası aynı zamanda. Devletin birimidir. Bunu yaparsınız. Ama elli milyar dolarlık sevgili izleyiciler, piyasa değeri elli milyar dolar olan yasa dışı bahisle ilgili olarak Serdar Ortaç'la Mehmet Ali Erbil'i gözaltına aldığınızda, sonra da serbest bıraktığınızda, hem de böyle pamuklara sararak bıraktığınızda bu çok büyük bir suç değildir. Normal bir suçtur. Savcı itiraz etmiştir ama soru şudur. Ben mesela savcı olsaydım Mehmet Ali Erbel, Erbil'le Serdar Ortaç'a derdim ki Malta'daki otel kimin oteliydi ve sizi kim davet etti? Sizi kim davet etti kardeşim oraya? Siz gittiniz. Yasa dışı bahisle ilgili olarak işte reklamını yaptınız. Tam bunu yaptınız da kim davet etti? Ne kadar para aldınız? Tabii şu soruyu sormak gerekiyordu yine savcı açısından. Madem Mehmet Ali Erbil'le ilgili ve Serdar Ortaç'la ilgili yasa dışı bahisi özendirdi, özendirdiği gerekçesiyle bir operasyon başlatıyorsunuz. Galatasaray yasa dışı bahis sponsorluğuyla ilgili olarak sevgili izleyiciler dört yüz elli milyonluk bir sponsorluk aldı. Yasa dışı bahis reklamı tartışmalarına neden olan sporluk anlaşmasını Futbol Federasyonu'nun izni iptal etmesi üzerine feshetti. Eğer Futbol Federasyonu iptal etmeseydi Galatasaray hala formalarında yasa dışı bahis şirketinin, özendiren o şirketin bizzat reklamını yapmaya devam edecekti. Şimdi soru şu, ya siz Mehmet Ali Erbil'le Mehmet Ali Erbil'le Serdar Ortaç'ı gözaltına aldınız da Galatasaray'a yönelik olarak aynı operasyonu neden yapmadınız? Galatasaraylı yöneticilere yönelik aynı operasyonu neden yapmadınız? Daha ileri gidiyorum. Bu Galatasaraylı şirkete sponsor olan yasa dışı bahis firmasının Malezya'da merkezi, ama Malezya'daki merkezine ulaşabilmeniz mümkün değil. Telefonları yok. O, olan telefonlara da ulaşamıyorsunuz zaten. Yani koskoca Galatasaray, koskoca Galatasaray diyorum, yasa dışı bahis meselesine sponsor, yani sponsorluğa imza atıyor. dört yüz elli milyon T L alıyor bunun karşılığında. Şimdi yine fenomenler türü İbrahim Yılmaz gibi yirmi milyon takipçisi varmış. İlk defa öğrendim sevgili izleyiciler. İşte Batuhan Çolak gibi eski futbolcu, işte milyonlarca takipçisi olanlar. Bunlar yasa dışı bahisi özendiriyormuş. Merak ediyorum ben. Yasa dışı bahis dediğiniz yasal olunca normal, yasa dışı olunca kötü. Spor Toto'nun yaptığı bahis değil mi sevgili izleyiciler? O yasal oluyor sevgili. O yasal kumar. Öbürü yasa dışı. Yasa dışı ile yasa arasında ince bir çizgi var. Ama ama asıl soru şu. Yasa dışı, yasa dışı bahis şirketinin Acun, yani şirketlerinin Acun Ilıcalı ile bir ilişkisi var mı diye sorayım sevgili izleyiciler. Tekrar soruyorum. Acun Ilıcalı ile bir ilişkisi var mı? Yine başka bir anlamda söyleyeyim. Derkan Başer. Bu ismi bir kenara yazın. Hasan Şahin'in ortağı ve Veysel Şahin, Derkan Başer. Daha ileri gidiyorum. Bu tür ilişkiler içerisinde yasa dışı bahisle ilgili olarak siyasi ilişkiler var. Koca koca adamlar var. Çünkü bu elli milyar dolarlık bir e, piyasası olan işte devletin kimi odakları olmadan, güç odakları olmadan, siyasi aktörler olmadan e, nasıl söyleyeyim, adalet mekanizması, emniyet mekanizması, yani devlet bürokrasisi bu işin içerisinde olmadan bu iş yapılamaz sevgili izleyiciler. Bu iş yapılamaz. Kim bunlar mesela? Yani bunu sormak, kim bu?
Ali abi, oynadığım bir oyunda dolandırıcı bahis reklamında Acun Ilıcalı gördüm ama hangi oyun olduğunu hatırlamıyorum. Ha belki yapay, yapay zeka sevgili arkadaşlar. Yapay zeka ile yapılmış. Ee, aynı zamanda savunma sanayinden tutun, Ekrem İmamoğlu'ndan tutun, Acun Ilıcalı'ya kadar yapay zeka ile konuşturulmuş çok isim var. Önce onu söyleyeyim. Yapay zeka ile. Ee, hatta en son yine e, YouTube reklamlarında da dönen, bu Bayraktar grubuyla ilgili dönen, o da bir mesela dolandırıcılık olayı ama yasadışı bahisle ilgili değil. Söyleyeyim. Yani rezillik sevgili izleyiciler. Rezillik. Yani söyleyeceğim, söyleyeceğim olay şu. Bu ülkenin toprakları ile ilgili olarak kimileri diyor ki ya Ali abi yani ya da Ali Tarakçı bu muhalefeti eleştirerek, muhalefeti yerden yere vurarak aslında umutsuzluk aşılıyorsun. Yani dolaylı olarak büyük oyunu görüyorlar. İktidarın ekmeğine yağ sürüyorsun. İktidara katkıda bulunuyorsun. Yani muhalefetin içerisinde olumsuzluklar olsa da görmemezlikten gel. Yanlış yapsalar da yanlışlıklarını söyleme. Ee, hırsızlık oluyorsa görme. Ee, işte bir gecelik Cumhuriyet etkinliğine altmış dokuz milyon, filanca etkinliğine kırk dört milyon veriyorlarsa önemseme. Ya bir sanatçının parası iki üç milyondur. Hadi bilemediniz dört milyondur. Sahnesine göre değişir. Hadi atıyorum bir sahne kurumunun ücreti dört yüz bin lira. Hadi siz deyin ki beş yüz bin lira. Hadi deyin ki bir milyon. Maliyesi beş altı milyon olabilecek konser etkinliklerinin neden kardeşim kırk milyon, elli milyon, altmış milyon? E, AK Partililer de yapıyorlar. Ölen biz size AK Partililer yapıyor diye seçmiyoruz ki. Onlar gibi yapmayın diye seçiyoruz. Onlara benzemeyin diye seçiyoruz. Ama bize neyi gösteriyor? Yok birbirlerinden farkları, aslında hepsi Osmanlı Bankası. Ve biz şimdi nereye ait hissediyorsanız kendinizi ideolojik olarak, parti olarak, işte lider olarak neyse kendinizi nerede görüyorsanız kendi bulunduğumuz yerin eleştirilmesine dayanamıyoruz arkadaşlar. Var olmanın dayanılmaz hafifliğini yaşıyoruz. Vay, hain, vay sen ne yapmak istiyorsun? Vay, oo, sen de iktidara çalışıyorsun. Oo, oo, seni de satın aldılar. Oo, artık bir televizyon kurarsın. Oo. <laughs> Sevgili arkadaşlar, herkes kafayı yemiş. Taraftarlığımızın içerisinde batmışız. Objektif bakamıyoruz. Yani bizim istediğimiz bu ülkenin topraklarında adalet olsun, demokrasi olsun. Çocuklar yoksulluktan dolayı anneleri hurda toplamaya gittiğinde üzerleri kilitlenmesin. Beş çocuk yanarak ölmesin. Ben hani programın içerisinde de söyledim. Benim annemin ikiz kardeşim ve ölen kardeşim Zeki ile beraber üzerimizi kapatıp gittiğini bilirim sevgili izleyiciler. Suç annelerin falan değildir. Anneleri çocuklarına bakmak için üzerlerine, çocuklarının üzerine kilit vuran, kilit vurduran, hatta kapı kolunu çıkartan düzenin ta kendisidir. O düzenin suçunu, o düzenin suçlu olduğunu görmeyip ve o düzeni kimler yönetiyorsa onların suçlu olduğunu görmeyip de anneleri suçlamaya kalkıyorsanız yazık, ayıp ediyorsunuz. Ve düzenin içerisinde düzenlerin kardeş, düzenlerin ortak, düzenlerin işbirlikçi olduğunu, aslında düzenlerin kardeş olması gerektiğini, işbirliği yapması gerektiğini, sıkılı yumruklarıyla beraber yan yana gelmeleri gerektiğini ve düzenlere karşı omuz omuza olmaları gerektiğini bir gün anlarsak sorun kalmayacak. Ama biz düzenlerin tarafında saf tutmaya devam ettikçe düzenler düzmeye devam edecek, düzülenler de düzülmeye devam edecek. Hepinize çok teşekkür ediyorum öncelikle. Ee, <clears throat> Hümeyra çok teşekkür ediyorum. Ayhan e, katılıyorsa Almira'ya, taksiye çok teşekkür ediyorum. Almira katılıyor. E, bu süper sticker'ı süper chat'ten gönderdiğin destek. Katıl üyesi olabilmek için hemen şöyle vereyim istersen ekranda şöyle bakayım. Ee, şey ise iPhone telefonundan kolay olabiliyorsun. Ee, şöyle söyleyeyim. Apple telefonlarında altta görüyorsunuz. Ee, Apple telefon kullananlar katıl düğmesini göremiyorlarsa, Android'lerde gözüküyor, göremiyorlarsa aşağıdaki Safari'de gösteriyorum, adresi de var. Direkt olarak katılabilirler. Ee, oradan e, <clears throat> katıl üyesi olabilirler. Kendi bilgisayarlarından katılabilirler. Ee, önce onu söyleyeyim. Ee, yani bu o, süper sticker ve süper chat'ten e, destek olduğunuzda katıl üyesi olmamış oluyorsunuz. Sadece abone olarak kaldığınızı özellikle ifade edeyim. Onur'a sormuştun. Onur belki yanıtlamıştır. Ben konuşmanın şehvetine kapılarak e, sürekli konuştum. Evet, aynen böyle. E, aynen böyle. Çocukların başına bir şey gel. Annem de kapattığı için biliyorum. Rahmetli sevgili annem, e, mekanı cennet olsun buradan. Onu da böyle yanaklarından kocaman öpüyorum. E, nasıl büyüdüğümüzü biliyorum sevgili izleyiciler. Yani o anneleri bilmeyenler, o annelerin neler yaşadığını bilmeyenler bulundukları yerden esip gürleyebilirler.
Akşam saat yirmi otuzda T V sekizde olacağım. Mutlaka bekliyorum sevgili izleyiciler. Ee, Oytun Hoca'da bir problem olmazsa sıfır sıfıra davet ettik. <laughs> Dün akşam bir program, bir problem olmadığını yazdı ama Oytun Erbaş bu. Yani problem olur her zaman. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.